Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Scribblenauts'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Scribblenauts'ı bayağıdır oynamıyordum. Uzun süre olmuştu. Ben de tekrar geleyim de oynayayım dedim. En son burada kalmıştık. Bu yumurta ne alakalı? Aha, Dragon Egg falan diyor. Her neyse. Geçelim, biraz daha ilerleyelim bakalım. Nerelerdeyiz? Şu gemideyiz şu anda. Buraya gitmek için yirmi dört yıldıza ihtiyacım var benim. Oo, buralar elli yıldız falan istiyor ya. Bir tarlaya bir gideyim bakayım. Scribblenauts arkadaşlar çok hepiniz izlemiyorsunuz. O yüzden hani gerçekten izleyen seven arkadaşlarım videoyu beğenmesi önemli. Daha fazla gelmesi için. Bunu, bu kızla bir şey yapabiliyorduk ya. Yapabiliyorduk acaba. Bir şeyler yapabiliyorduk, ne yapabiliyorduk? <laughs> Bilmiyorum. Neyse şöyle geleyim. Suya gidelim. Göle gidelim. Falan filan. Ee, bu arada C S G O sponsorum bana şey yaptı. Bu ay skinleri gönderdi. Onlarla çekiliş yapacağım. Asimov çekilişi falan yapacağım. I P B çekilişi yapacağım. Ee, bunları da nereden yapacağım? Twitch kanalından yapacağım. O yüzden Twitch kanalımı mutlaka böyle iyi silahlar kazanmak için takip etmeyi unutmayın. Adresi de işte açıklama kısmında var. Onu da söyleyeyim. Bayağı çekiliş yapacağız. Hadi başlayalım. I really gotta go but it's really gross in here. Gross in there. Ne diyor? Git. Harbi gitmem lazım ama burası çok iğrenç diyor. Kardeş ben sana bir sabun vereyim biliyor musun? Sabun, ben nereye gitmesi gerek onu anlamadım. Ha, tuvalete gitmesi lazım. Ha. Tamam. <laughs> Oldu. Get these woodpeckers away from me. Ana. Şu ağaç kakanları benden uzaklaştır diyor. Dur bakayım. Sana, seni ben bir korkutucu yapsam olur mu acaba? Add adjective scary. <laughs> Yüzü falan değişti gördüm. <laughs> Abi çok iyi. Hepsi kaçtı. Şimdi bu oyuncak voodoo. Voodoo voodoo voodoo. Uzaylı ne istiyor? Give us what we want and we will live in peace. Bize ne istiyorsak onu ver. Ve şey yap diyor. Seni huzur içinde arayacağız diyor. Seni, seni almak istiyorum. Dur ya. Human. Al sana bir insanoğlu. Aa, bir dakika. İnek mi istiyor yoksa? Aa, inek de verebilirdim aslında. İnek versem nasıl olur merak ediyorum. Kaplumbağa sen ne istiyorsun kardeşim? Ben bir duckling olmak istiyorum diyor. Ee, kanatlandırsam olur mu? Kan- ördeklerin kanadı var sonuçta. Aha oldu. Ama tipi mipi değişti ya. Burada ne yasak? Burada duck yasak etrafta. Duck gezmesi yasak. Buradan başka bir dünyaya gidiyoruz. I need somebody to kiss. Aa kurbağa benim öp, birini öpme ihtiyacım vardı. Sana bir prenses verelim. Var ya çirkin kurbağa mıdır nedir? Öpüyorum öpüyor prense dönüşüyor. Lan! Kurbağanın prens olması lazımdı. Gitti prenses kurbağa oldu. İlginç oldu. Place something to grill on the Barbie. Place something to grill on, on the Barbie.
So, sausage. Sosis. Al kardeşim. Of, sosis et oldu arkadaşlar. Kırmızı et oldu. Wow. Şimdi içeri girelim. <laughs> Güzel. Delistic Colony. Neymiş bu bilmiyorum. Hadi bakalım. Delistic Colony. Burası bir gemi herhalde. Aa, ben burayı yaptım ki. Bakayım. Aynen, ben burayı yaptım. O yüzden ne yapalım? Buradan çıkalım. Şuraya gidelim. Burada hiçbir şey yapmamışız. Yup. Welcome to the Paper Planes. Aa, pa- Paper Please gibi bir şey oldu. Paper Planes şey oldu. Anladınız. İlginç oldu. Videonun adı Paper Please olacak o zaman. <laughs> Denk gelmiş olur. Adam varmış. Bakalım. I'm missing my partner for the big race. I can't do an air show without something to fly. Uçma, e, uçacak bir şey olmadan şeyimi yapamam diyor. F bir vere, verebiliyor muyuz? Hayır ya, F değil. F bir. Ha. Ee, race car. Al sana race car. Oluyor mu böyle? Bu mu istediği şey? Ha, partner diyor. E, partner. Sana bir partner verelim, al. <laughs> Partner diyor, partner verdim. O yanlarında duranları ne deniyor? Pilot mu deniyor bilmiyorum da. Aircraft. Air, yani plane yazmak yerine aircraft vereyim bakayım. Al sana bir aircraft. Al kardeşim, iyi yolculuklar Türk Hava Yolları. İyi uçuşlar diler. Şurada bir güzel bir kız var. Bakalım ne istiyormuş. This stuff looks like it's fresh. I really wish that it was popped. Ha, keşke olsaydı diyor. He, mısırlar keşke olsaydı diyor. Harvester falan mı yapsak, ne yapsak? Al. Bu işe yaramaz ki, öylesine attım bunu. Aa, bu hala uçuyor. Ben de bunu sürüyorum neyse. Ha, keşke olsaydı. Bunları bone meal. Bone meal var mı bu oyunda acaba? Minecraft'ta bone meal atıyorduk, oluyordu da. Bone meal böyle miydi? Hatırlamıyorum. Ee, gübre ne demek ya? Neyse bir yağmur yapalım bakalım, yağmurla büyür mü bunlar? Büyür herhalde. Allah Allah. Keşke olsaydı mısır. Bir dakika, heat. Heat olmaz ki. Fire. Ateş atsak şöyle. Aa, oldu. Yes. İlginç bir şekilde oldu yani. Pa Aa, patlamış mısır istiyorlar demek ki. Anladım. Ben iyi bir iş yapıyorum, bana bir bağış ver diyor. One million dollars. One million dollar. Million ya. Million million.
Tons of tons of a lot of dollar dollars. Lots of olması lazım aslında da. Ay, İngilizcemi edeyim ya. Çıkmıyor böyle. Ne yapsam? Çok para vermek istiyorum da gold. Dur sana huge diamond falan yapsam olur mu acaba? Al kardeşim. Bu senin bu senin şeyin. Al lan lan kaçma al. Aa, özür dilerim gel. Ya inek bahşiş olarak ne ister? Süt mü ister? İnek, inek süt içer zaten. Yani çok zekiyim. Ee, dollar. Al inek kardeşim al. Özür dilerim al. Ha aldı tamam. Almazsan alma, ben yaptım görevimi. Şimdi sen ne istiyorsun? I'm, re I'm ready to go skydiving. Have Maxwell take me up into the air. Maxwell'e söyle beni havaya şey yapsın diyor. Çıkarsın diyor. Kanka ben sana ne vereceğim biliyor musun? Trampoline. Böyle mi yazılıyor hiç bilmiyorum. Trampoline böyle yazılıyormuş. Al. Gel. Al. Ana. Ana. Bu ne lan? Sen bir çantanı alsana ya. Beni burada uğraştırıyor. Pick up. Give. Bir dakika ya, ben seni kanatlandırmak istemiyorum. Direkt bunu çıkarmak istiyorum. Bunu bir düzeltebilir miyiz lütfen? Şöyle bir dakika, nasıl nasıl düzelteceğim? Shift Alt Tab. Ah tamam. Çok iyi. Karı zıpla bakayım. Her neyse ben seni ee, jetpack. Sana bir jetpack vereyim uç işte ya. Al. Aa ben niye kendime jetpack vermiyorum? Ay beynime şu an şey yaptım. Kanatları kırdım. Ee, dur bakayım. Jetpack. Aynen ben son... Oha. Oh! Oh my god. Şu an bayağı iyi oldu. Make me look unique so I can draw a crowd in my act. Şey diyor. E, beni nadir beni nadir göster ki ben de hani kendi dalımda falan iyi olayım, olayım öne çıkayım diyor. Bu unicorn'u biliyorsunuz, böyle boynuzlu at var ya. Sen ne yapıyorsun? Boynuzlu at var, buna bir boynuz lazım. Horn muydu? Horn. Bu değildi herhalde ya. Boynuz ne demekti abi? Hiç hatırlamıyorum ki. Hiç sıfır. Ee, baktım horn diyor yine. Thorn yazalım bakalım. Thorn dikenleri de al bakayım. Aa, horn. Seni nasıl unique yapabilirim? Ha bu dur bakayım, seni renkli yapalım. Colorful. Sen renkli bir atsın kardeşim. Wow. Helal olsun. Bardağa bardağa sığdı yemin ederim. Başka bakalım kimin ne yardıma ihtiyacı var?
Ee, buradan bir şey göremedim. Solda bir tane olması lazım herhalde. Hah. I need something to hold my balance. Ee, dengemi koruyacak bir şeye ihtiyacım var. Sana bir değnek verelim. Değnek demişim. Odun verelim. Ha, oldu. Aslında stick vermeyecektim. Şöyle uzun boru gibi bir şey verecektim. O aklıma gelmedi şu an. Buradan gidelim bakalım. İçine gireceğiz. Paper in the pencil. Aa, buna da yaptım ki ben. Hepsi, hepsi birbirine bağlı bunların. O zaman ben niye geçemiyorum? sekizde on bir. Dur bakayım, benim burada yapmadığım mı var? Oo, ben bunu yapmamışım ki. Bir dakika. İçeride birini yapmışım. These watchtowers don't come with a bathroom. Tuvaletle gelmiyor diyorlar. Ee, pet. Pet buna mı yapıyorlardı ya? Pet falan mıydı? Ben sana direkt bathroom vereyim kardeşim. Şu bir. Ee, nereye koyabilirim? Hah. Tamam, sana yeter. Tuvalet yokmuş zaten. İçeri girelim. Şu adamın oyununu mu yapalım? Come closer to start me. Ben şu karıyı yapamamıştım. Karıyı demiştim. Cüceyi yapamamıştım. Ne istiyor bu? Değişik bir şey. Show me something from the yard. I was I was stolen from. Mushroom. Bu çıksa çıksa mushroom'dan çıkar. Al. Olur mu? Lütfen ol. Aha, vallahi oldu. Yemin ederim oldu be. Oğlum çok zekiyim lan. Falan demişim şaka bir yana. Ama iyi düşündüm yani, kabul etmek istiyorum şu an. Kışımdan attım tuttu kısacası <laughs> diyeyim. Bir tane daha yıldız lazım. Bunlar yıldız veriyor mu? Ben bunları hiç başlamadım. Dur bir tane de bundan yapalım. Cellmates. Aynı şey arkadaşları. Each person needs a cellmate that they have something in common with. The football player needs something with. Ha, şimdi hepsinin odasına şey vereceğim. Bir tane hapishane arkadaşı vereceğim. Hepsinde ortak yönü olması lazım. Buna ne verebilirim biliyor musun? Buna bodybuilder. O da sporla ilgileniyor zaten. Al bakayım. Hmm. Siz gay gay takılın kanka. Kapı açıldı şimdi. The Halfling was captured during an important quest. Give her the Halfling a member. Halfling ev hanımı galiba. Give me something to bring along on adventures. Süpürge neydi ya? Broom. Al sen, sen maceraya bununla git. Give... Ha, someone diyor. Kafa gitti benim. Bir tane daha Halfling versem mi?
Hmm.
Abi çok kolay kaçtım ama ya. Harbi çok kolay kaçtım.
Baya kolay kaçtım şu an. Saksafonu saksafoncu mu vereyim? Hayır. Sana ben ne vereceğim? Musician. Aman çok zora kaçtım. Allah'ını seversen. Müzik grubu. Aa, rockçı ne alakalı lan? <laughs> Siz nasıl bir actress? Actress'e aktör vereceksin kardeşim. Al. Takılın siz. Yatak matak geldi, hayırdır? Hayırdır size, hayırdır. Scientist. Bilim adamı neye ihtiyacı var? A second scientific. Buna mumya versek olur mu? Üstüne deney yapar. Olmuyor. Assistant. Asistan versem olur mu? Dur bakayım ne istiyor bu? A second scientific option never hurts. Scientist'e ne verebilirim ya? A beautiful helper. Güzel bir yardımcı al. Ne alaka? Denek. Denek neye deniyor bir bakayım. Geldim. E, kadavra aklıma gelmişti. Kadavranın corpse kelimesini biliyordum. Ben olmadı ki zaten. Ama şimdi aklıma gelmiş. Bir dakika. Corpse, kadavra. Ee, fare versem olur mu? Rat. Farelerle yapıyorlar ya deneylerine. Hadi ol. Olmadı. Second scientific option never hurts. Second scientific. Benim şapkam ne alakalı lan? Polis olmuşum ben. Ha şimdi göreve girince oldu herhalde. Ee, laboratory falan düzeltir o. Laboratory. Oha. Kanka. Şuna bir adjective ekleyebiliyor muyum? Ah dur. Ne çıktı? I need someone who knows about biology. Aa tamam tamam. Chemist. Sana ben bir chemist verdim ya. Boş ver. Biyolojiyi boş ver. O rastgele biyolojileri de. En sonuncusu zordur kesin. The cosplayer is a huge fan of video games and anime. Create someone from nerd culture that he can talk to. Aa dur bakayım. Neydi o ya? Adventures of Adventures of La neydi? O neydi ya? Adventures of neydi ya? Bir saniye vallahi bakmak istiyorum şu an. Tamam buldum ya, linkti. Zelda'daki link. Ama bu link yazınca başka bir şey çıkar. Zelda yazayım. Hayda o da çıkmıyor. Aa Zeus falan yazayım. Kardeş Zeus gider mi sana? Zeus'e ben ne yapıyorum burada? <laughs> Ben ne yapıyorum? Şimdi room with someone who from nerd culture. Geek. Sana bir geek verelim. Geekler nerdlere karşı ama benzer sonuçta. Al hadi al. Yay! Yıldız aldık. Güzel. Teleport olmak istiyorum.
Neyse gençler, bu videoluk bu kadar olsun. Aşağı gidip yıldızımızı, yıldızımızı da alalım. Bakalım bölüm açılacak mı? Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse like ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi daha fazlasını istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Çünkü çok hani izlenen bir seri değil ama izleyen arkadaşlar için çekiyorum ben de. Çünkü bir de kendim de zevk alıyorum o yüzden. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.